İçeri gelsene bir 5 dakika. Konuşmamız lazım.
Ben de içeriye geçeyim mutfağa, çay hazırlayayım falan. Siz konuşun.
Ne yaptın prenses sen ya? Adamın yüzünü dağıttın, yaptığın resmen adam yaralamaya giriyor biliyorsun değil mi? Ödüm koptu adam bir an böyle polis falan çağıracak diye. Çok şanslıyız. Karakolluk olabilirdik, mahkemelik olabilirdik, hatta hala olabiliriz yani.
Umurumda değil. Bence senin de olmasın. Yani neyse bunları konuşmasak olur mu?
Evet haklısın, bizi konuşmalıyız. Ben seni seviyorum Seda. Olmuyor. Sensiz yapamıyorum. Çok düşündüm. Buraya seninle konuşmaya gelmiştim zaten ben. Kapıda Fahriye ile karşılaştım. Bazen çok fevri davranabiliyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama değiştireceğim. Bundan sonra gerçekten
Bundan sonrası yok. Artık çok geç.
Ne?
Bitti. Ben belki de en çok bugün kırıldım Furkan.
Çok bugün mü kırıldın?
Ömer'e zaten ayrılmamız gerektiğini söylemişsin. Biz zaten hiçbir zaman birbirimize uygun olmamışız.
Tamam öyle söyledim ama gerçekten öyle hissettiğim için söylemedim Seda. Çok kırılmıştım, o yüzden öyle yaptım. Yoksa buraya gelir miydim hiç? Seda, öyle bakma bana, inanmıyor musun? Çok seviyorum seni. Bazen bazı hatalar yapıyorum ama sadece seni sevdiğim için yapıyorum, istemeyerek.
Sen beni bırakıp gittin. Yüzüğü attın ve gittin Furkan.
Öyle deme Seda, öyle değil biliyorsun. Çok sinirlendim, deliye döndüm. Ne yaptığımı bilmiyordum Seda ben. Ne kadar acı çektiğimi bilmeni istedim sadece.
Beni asla bırakmazsın sanmıştım. Asla bırakmayacağına inandığım için bu kadar sevdim ben seni. Ben sana güvendim Furkan. Sen ne yaptın? Beni yarı yolda bıraktın.
Seda öyle yapmadım yanım.
Dokunma. Bugüne kadar bir kez olsun benim nasıl olduğumu merak edip sen beni aramadın. Acı çektiğimi, her şeyi seninle açık açık konuşmak istediğimi söyledim, beni dinlemedin. Sen benim masumiyetime inanmadın. İşlerle nasıl boğuştuğum umrunda olmadı. Ya her şeyi bırak, her şeyi geç. Nezih'i kaybettik biz. En yakın dostumu, kardeşimi kaybettim ben ya. Neredeydin Furkan? Neredeydin? Sana en ihtiyacım olduğu zaman neredeydin? Yoktun ortada. Cenazeye bile gelmedin sen ya.
Geldim cenazeye. Yanına gelemedim sadece. Oradaydım. Sonra da döndüm. Seda. Seda. Her şeyi daha fazla mahvetmeyelim.
5 dakika doldu Furkan. Bence gitsen iyi olur.
Seda.
Furkan, ben gerçekten çok zor bir gün geçirdim bugün. Ve benim gidip dinlenmem gerekiyor. Ayrıca bir daha görüşmemiz için bir sebep kalmadı. İyi geceler.